Merhabalar, bugün size iş güvenliği uzmanlarının atandığı bir firmada ilk gün yapması gerekenler hakkında kısa bir video hazırladım. Bu bölümü iki şekilde ele alabiliriz. Bir dokümantasyon kısmı, iki saha kısmı. Şimdi sözleşmelere baktığımızda sözleşmelerin İ S G katip çıktılarının ıslak imzalı bir şekilde birimlerde hazır olarak bulundurulması gerekmektedir. Onaylı deftere ilişkin suretlerinde Çalışma İş Kurumu İl Müdürlüğü, Çalışma Genel Müdürlüğü ve noter tarafından her sayfası onaylanmak suretiyle birimlerde saklanması ve iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi tarafından e, tespit ve önerilere ilişkin e, açıklamaların yazıldığı bir e, defterdir arkadaşlar. Yıllık çalışmada ise bir yıl boyunca e, yapılması gereken iş sağlığı ve güvenliği faaliyetlerinin işte önceden takip edilmesi için yapılan planlardır. Yıllık eğitimde aynı şekilde iş sağlığı ve güvenliği faaliyetlerine ilişkin eğitimlerin bir yıl boyunca takip ve önceden planlanmasının yapılmasıdır. Yıllık değerlendirme, yıllık olarak yaptığımız işte çalışma ve eğitimlerinin değerlendirilmesidir. Mesela diyelim ki bir tatbikat yaptınız. Bunun mesela şu kadar kişiye yangın tatbikatı yapıldı, işte şu kadar kişiye eğitim aldı gibi yazmanız gerekmektedir. Ya da sağlık muayenesi yapıldıysa şu kadar kişiye şu kadar sağlık muayenesi yapıldığını belirtmelisiniz ya da bunları kontrol etmelisiniz. Temel iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerine baktığımızda ise bunlarla ilgili eğitim katılım formlarının ve eğitim evraklarının ilgili birimlerde kontrolünü ya da e, yoksa bile yaptırılması gerekmektedir. Formlar, talimat ya da K K D dediğimizde işte kişisel koruyucu donanım formu ya da zimmet formu dediğimiz birime teslim edilen baret, yelek, ayakkabı, iş ayakkabısı. Bunlarla ilgili işte zimmet tutanağının tutulması ve ilgili eğitimlerinin yapılmasını kontrol etmelisiniz. Çalışan temsilcisi veya destek elemanı atama yazıları yoksa bunları tekrardan atama yoluyla hazırlamalısınız. Geçmiş olan döf ve iş kazası kayıtlarına da bakmalısınız. İ S G kurullarına baktığımızda altı aydan fazla süren elli kişinin çalıştığı yerlerde İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu zorunludur. Bunlarla ilgili atama yazılarında e, kontrol etmelisiniz ya da yoksa bile hazırlamalısınız. Risk değerlendirmesi zaten çok önemlidir. Çok tehlikeli sınıfta bir yer içinde iki yılda bir ya da tehlikeli dört, az tehlikede altı yılda bir e, yapılması gerekmektedir. Bunların güncel olması sağlanmalıdır. Acil durum planı da yine aynı şekilde bunların da güncelliğini kontrol etmelisiniz. Tatbikata ilişkin kayıtlarının da tutulması ve ilgili birimlerde yoksa bile saklanma şey yapılması ve ilgili birimlerde işte kayıt altına alınması gerekmektedir. Saha gözlem raporları ise Aylık olarak tutulan saha gözlem raporlarının iş sağlığı ve güvenlik kurullarında işte aylık, iki aylık ya da üç aylık işte iş yerinin tehlike sınıfına göre değerlendirilmesi gerekmektedir. Ekipmanlara ilgili ait kayıtlar, işte bakım kontrol formları, bunları varsa ilgili birimlerde saklanması gerekmektedir. Yardımcı belgelerinin kaza veya acil durumlarda ilgili kişiler tarafından doğru bir şekilde müdahale edilmesi için gerekli olan belgelerdir. Bunlar da çok çok önemlidir. Sözleşmelerin İ S G katip çıktılarının ıslak imzalı bir şekilde İ S G biriminde kayıt altına alınması ve denetimlerde gösterilmek üzere bulundurulması gerekmektedir. Onaylı deftere ilişkinde tespit ve öneriler iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi tarafından işverene tebliğ edilmiş sayılır. Bunların da e, aylık olarak ya da çalışılan firmada tespit ve önerilere ilişkin doldurulması gerekmektedir. Yıllık çalışma planına baktığımızda mesela çok tehlikeli sınıfın, sınıfta çalışılan bir iş yerinde işte kurullar ayda bir toplanır. Mesela Eylül ayındayız. Siz salt çoğunluğu sağlayamadınız, işte bir şekilde kurulu toplayamadınız. Eylül'deki e, şeyi Ekim'de kurulu toplayacaksınız. Bunun işte bir tutanak altına alınması ve e, planlanan tarihinde Eylül değil de Ekim'e yazılması gerekmektedir. Yani bir planlanan tarih var, bir de gerçekleşen var. Yani planlanan Eylül'de ama gerçekleşen Ekim'de oldu. Bunların da kayıt altına alınması gerekmektedir. Yıllık eğitim dediğimiz mesela çok tehlikeli sınıfta on altı saatti. Siz ek olarak buna işte yeni yönetmelik ya da bir şey girdiğinde e, yürürlüğe bunların tekrardan işte ilgili eğitimlerinde ek olarak farklı bir eğitimlerde alabilir. Yıllık değerlendirme raporuna baktığımızda yıllık değerlendirmede yıllık tatbikat yaptınız. Yangın tatbikatı, işte kaç kişiye eğitim verildiyse bunu ilişkin kayıtları yazabilirsiniz. İşte sağlık muayeneleri yapılıyor mesela yılda bir çok tehlikeli sınıfta. Bunlara ek olarak işte şu kadar kişiye sağlık muayenesi yapıldı. İşte bunlar yenilendi. İşte çalışma grupları varsa genç çalışanlar, bunlara ilişkin kayıtları da yazabilirsiniz. Temel iş sağlığı ve güvenliği eğitimlere ilişkin eğitim föyü, eğitim katılım formu, imza formları, bunları da birimlerde saklamalısınız. Kişisel koruyucu donanım formu demiştik. İşte bir birime teslim edilen eldiven olabilir, baret olabilir, yelek olabilir, iş ayakkabısı olabilir. Bunların işte tutanağa işlenmesi ve ilgili eğitimlerin verildikten sonra teslim edilmesi gerekmektedir. Çalışan temsilcisi ne bakmalısınız ya da destek elemanı varsa atama yazılarına. Burada örneğini verdim ben zaten. Ee, Şimdi saha kısmına geldik. Ekipmanlara baktığımızda ise sahada yer alan ekipmanlarla ilgili periyodik kontrol ve bakımlara ilişkin çalışmalar. Kazan dairesi varsa işte kazanlara ilişkin yılda bir kontrolleri dediniz. İşte yıllık çalışma planına. Bunu mesela Şubat'ta dediniz. İşte gerçekleşen Mart oldu mesela. Bunu yıllık değerlendirme raporuna da yazabilirsiniz. Aylık, altı aylık, yıllık tatbikatlar dedim. Aylık tatbikatlar denizde ay, ayda bir kurtarma tatbikatı, madenlerde altı aylık tatbikat, altı ayda bir tatbikat. Bunların dışındaki yerlerde ise yıllık tatbikatlar yapılmalı, yapılması gerekmektedir. İşte yangın, deprem, sel, patlama, sabotaj bunlara örnek olarak verdim. Bunları yapabilirsiniz. Bunların haricinde siz yılda bir değil iki, üç de yapabilirsiniz. Yani bunlar asgaridir arkadaşlar. Yani siz bunun üzerine ne katabilirsiniz artık? Ortam ölçümleri, gürültü, aydınlatma, toz, watch, termal konfor. İşte bunda altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'nun madde ona baktığımızda işte gerekli görüldüğü hallerde ortam ölçümleri yapılması gerekmektedir. Burada e, yıllık olarak belirtmez arkadaşlar, yanlışlık olmasın. Bu ölçümleri de yapmakta işte kurulda ya da çalışılan ortamda bir e, risk ya da tehlike görüldüyse işte gerekli görüldüğü hallerde ortam ölçümleri yapılmalıdır. Bakım ve kontroller dedik. Yangın tüpünün işte aylık kontrolleri, işte formlara ilişkin kontrolleri, yıllık e, yetkili firmadan kontrol, kontrolleri, işte dört yılda bir e, tüplerin dolumu, beş yılda bir de hidrostatik testleri. İşte bunlar da çok çok önemlidir. Bunlara da bakmalısınız. Asansörlerin zaten kontrolleri, bakımları, bunları da e, eklemelisiniz. Topraklama dediğimizde yılda bir işte topraklama ya da paratoner varsa yılda bir ölçümleri, bunları da yapılması gerekmektedir. Sahaya baktığımızda ise burada sahada işte diyelim ki acil durum aydınlatmaları kontrollerini yapmalısınız. Binaların yangından korunması hakkındaki yönetmeliğin madde yetmiş ve yetmiş birde e, yangın kaçış merdivenlerinde acil durum aydınlatmaları bulunmaktadır. Yangın kaçış merdivenleri de yirmi bir buçuk ve altında zorunlu değil. yirmi bir buçuk otuz buçuk yangın merdiveni zorunluluğu var bir tane. otuz buçuk ve elli bir buçukta da işte bunda da iki tane yangın merdiveni zorunluluğu var arkadaşlar. Buradaki alanlarda da acil durum aydınlatmaları da madde yetmiş ve yetmiş bire göre bulundurulması gerekmektedir. Yani bunların kontrollerine, bakımlarına, işte çalışıp çalışmadığına kontrol etmelisiniz. Acil duruma hazırlamalısınız iş yerinizi.
Uyarı levhaları varsa işte bunların işte kontrolleri, işte eskiyenler varsa değiştirilmesi ya da olması gereken alanlara tekrardan asılması, bunlara bakabilirsiniz. Deprem sensörünü çok çok önemlidir bu. İşte binayı işte solenoid valflere sinyal vererek işte gazı keser, işte o andaki patlamayı engeller. Bunlar da belli aralıklarda çalışırlar. Hemen deprem oldu, işte hemen gazı kesmiyor arkadaşlar. Bunların bir çalışma aralığı vardır. Mesela bunun da kontrolünü yapabilirsiniz. Üzerinde bir e, gittiğiniz alanda kontrol ettiğinizde yeşil bir ibare vardır. İşte eğer çalışmıyorsa faal kısmına geçmiştir. Bunu da alanda kontrol edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sayfamı takip ederseniz çok mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar.